Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar hiç kendi görüntümü çekmiyordum. Bugün arkadaşlar sizinle beraber çok mutlu bir haberim var size. Arkadaşlar size sürpriz yapacağız. Sürprizimiz kaplumbağanın yeni akvaryumu. Arkadaşlar kaplumbağa ölüm kabında yaşıyordu. Biz paramız yoktu da bugün babam para verdi ve kaplumbağanın eşyalarını almaya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pandemi döneminde pet shop'a gideceğiz. Evet bu biraz bir şey olabilir ama gene de pet shop'a gideceğiz. Arkadaşlar bir video deli like atın. Bakın sizin için risk alıyorum. Bu videoyu deli like atanlar adamın dibidir abi. Yakında arkadaşlar kanalımıza katıl özelliği de eklenecek. Bulmaya çalışıyorum nasıl katıl özelliği eklerim. Bu arada arkadaşlar kaplumbağanın durumu iyi. Yani şu an suyunu kirletti. Gelince temizleyeceğiz. Bunun altına taş alacağım. Yemini alacağız. Gideceğiz. Maske takıp gideceğiz. Arkadaşlar maalesef yakalda video çekemem. Çünkü adamlar belki istemeyebilir videoyu. O yüzden şimdi arkadaşlar hazırlanıyorum ben. Şimdi görüşürüz. Hoşçakalın. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi alalım bakalım eşyalarımızı. Şimdi hemen evden çıkalım. Burada şöyle karanlık olabilir ama şu ışığı yaktığımda tamam. Arkadaşlar şimdi kaplumbağa yeni akvaryumu ekleyeceğiz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bir tane kaldı, öbürü öldü o kapta alamadan. Yeni evine kavuşamadan. Öldü ölüm kabının içerisinde. Anladım onu ben bilmiyordum hatta onun kabı olduğunu. O zaten arkadaşlar o kabı biz çöpe atacağız. Hani bulundurmayacağız. Arkadaşlar bir sorun oldu, ondan videoyu durdurdum. Şimdi asansöre bineceğiz. Huzurlarınızda biniyoruz evet. Asansöre şu an bindik, şimdi gidiyoruz. Kaplumbağanın eşyalarını almaya vallahi bakın gidiyor. Şu an. Annem açtı, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kaplumbağanın eşyalarını almaya. Şimdi şu hava çok güneş olabilir. Görmüyor olabilirsin dışarısını ama şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyordur inşallah. Şöyle çekeyim böyle bakın. Burası çok güneşli. Yakala gidiyoruz şimdi oradan renkli taş bir de şey alacağım.
Fazla bir şey değil, az alacağız renkli taşı.
Yani renkli taş az tabii değil mi? Az renkli taş. Az bir şey renkli taş alacağız. Bir de arkadaşlar Yem alacağız o kadar.
Bir de yem o kadar.
Başka bir şey yok.
Şapka nerede?
Unuttuk. Neyse tamam dur.
Kız neyse boş ver be ama. Neyse tamam. Allah.
Elimde sopa da var şimdi.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da gene bir şey oldu.
Zaten kaçtı Efe o.
Ne?
Kaçtı ya kuş.
Ha doğru. <laughs> Arkadaşlar şeker kaçtı biliyorsun.
Buradan başka çarşıda pet shopçu yok değil mi?
Şey var. Yunus abi var ama.
Benim abi de.
Kore amcamın tanıdığı birisi.
Onda var mı kaplumbağa?
Hani vardı ya bir tane annem hani vardı ya bir tane. Onda kaplumbağa yemi yok. Yakalda var. Onda renkli taşlar var. Yunus abi de var.
Benim abi kimde?
Kızım Kore amcam tanıdığı işte abla vardı ya bize şey veriyordu. Balık veriyordu hani. Alıyorduk oradan hep. Orası. Arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar balıkçı takipçilerim olduğunu biliyorum. Ama arkadaşlar balığa 18 yaşında başlayacağım. Söyleyeyim bunu da hani. Hep tabii balıkçı kardeşlerimiz kaplumbağa da seviyordur. Suda yüzen canlılar.
İnşallah Allah sağlık versin babana bak.
Hı hı.
Bir yere başlarsa seni yanına alacakmış gördün mü?
Ha. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle bir gideyim. Şimdi arkadaşlar bu arada annem konuşuyor. Hani kusura bakmayın ama öyle işte. Konuşsun değil mi anne, konuş. Şimdi gelin arkadaşlar. Yanıma mı alacakmış? Valla.
Allah.
İyi.
İyi bence de.
Arkadaşlar. Bakın şurada bu jeneratör arabası. Bugün adamlar fanusu ne yapıyor? İşte siz bu fanusa balık koyuyorsunuz. Siz bu fanuslara balıkları tıkıyorsunuz. Arkadaşlar. Hani bu video arkadaşlar hem balık ağırlıklı olabilir hani.
30 lira şuraya borcumuz var bakkala verelim Efe be.
Tamam.
Değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar burada video durduruyorum. Bakkala borcumuz vardı, onu vermeye gidiyoruz. O yüzden videoyu şimdi durduracağım. Videoyu durduruyorum şimdi. Ya da arkadaşlar videoyu açayım da şöyle tutayım kamerayı. Şöyle. Ne yapıyorsun abi, iyisin?
30 lira, 30 lira mı borcum var?
İyiyim. İyiyim, sen ne yapıyorsun abi?
İyi misin?
İyiyim.
Balıklarla aran nasıl?
İyiler onlar da. Onlara yeni Ay pardon abi. Onlara yeni akvaryum aldım mı?
Giremiyormuş, yasakmış oğlum. Hayırlı işler.
Öyle mi? Aferin sana.
Hadi görüşürüz abi. Bay bay. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz da bu arada maskemi içeride takmayı gerçekten unutmuşum.
Yasak ya Efe. Yasak kesin biz.
Laf edenler bile. Şimdi burada açık bir şey.
Biraz oradan geçmeyelim. Ana orada pitbull var.
Orada yatıyor.
Şuradan geç. Arkadaşlar şu mahallede pitbull var bak. Burası pitbull'lu. Köpeği görebiliyor musun bilmiyorum. İçeride. Dikkat.
Gidelim çarşıya hayatım yaşayalım.
Ha?
Çarşıya gidelim hayatımızı yaşayalım.
Vallahi olur mu kız?
Olur.
Dur değil mi? Şuradan. Buraya gidelim. Arkadaşlar şimdi Pet Shop'a gireceğiz. Yalnız Pet Shop'a girerken kendi kamerayı o bakkaldaki gibi tutacağım.
İyi oldu bak değil mi Efe?
Nasıl yani?
Verdik borcumuzu.
Evet.
Ben onları hiç kırmak istemem biliyor musun?
Hı hı.
Arada sıkışırız, mıkışırız Allah korusun.
Bir de iyi çocuk kız onlar değil mi?
Bakkal hepsi iyi.
Hı hı.
Babası, çocuklar. Verirsen al gülüm ver gülüm oğlum. Allah korusun bir şey olur sıkışırsın.
Nasıl yani?
Verir yani gene. Ekmek verir, şey verir. İyi insan onlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar şimdi şuradan döneceğiz. Ondan sonra ne olduğunu göreceksiniz. Gerçekten ya. Riskli.
Emekli olmamış da bu da bizi mi yiyor, ne yapıyor Efe?
Ne?
Emekli olmamış da.
Hı hı.
Daha yeni emekli olacakmış da. Bizi mi yiyor, ne yapıyor? Yalan mı söylüyor? Yok be, niye yalan söylüyorsun?
Hı hı. Kızımın lafına inanılmaz be. Yuh. Neyse gel.
Koçum benim be. Şapkasız koçum unuttu şapkayı.
Neyse olsun. Olsun kafam kızarır kız biraz şapkanın içinde gizli gizli. Kafam kızarsın biraz da.
Güneş geçerse görürsün kafayı.
Kızarıklık olsun ne? Arkadaşlar bu video şimdi burada videoyu durdurayım. Yakında oraya gelince görüşürüz. Arkadaşlar Pet Shop'a giriyoruz. Risk alıyoruz gibi. O yüzden giriyorum şimdi Pet Shop'a. Yani yolumu alıyorum. Hadi bakalım bismillah.
Ağzını kapat.
Kamera açık olacak. Bismillah. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Merhaba abi, ne yapıyorsun? Vallahi ben de iyiyim.
Hani kaplumbağa? Kaplumbağa yemi var mı? Varmış evet.
Bunlar renkli.
Buradaydı ben. Ha buradaymış işte. Şunlar.
Evet.
Bu.
Biraz da taş alacaktım değil mi? Taş.
Ha, renkli taş abi biraz.
Var mı?
Şunlardan mı?
Hı, evet onlardan.
Ne kadar bu?
Alabilirsin böyle de bunu istiyorsan.
Bu ne kadar?
5 lira.
Tamam hadi gel.
Ha.
Bundan bak, bundan alıyor muyum sen?
Normalde laptopun bu da olur. Bak bu da olur. Bu da etçil yem.
Bu iyi işte.
Bu da güzel. Bu da etçil yem. Bu da etçil olduğunu sağlam.
Boş ver. Daha iyi.
Bu da daha besleyici sonuçta.
Ah, ha, hadi gel.
Pet 8'den aldığımız buydu işte. 48'den.
Ne kadar ya?
Tamam abi.
5, 14 lira.
Küçük bir poşetimiz var mı?
Evet.
Tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Anne, anne gel.
Tamam mı? Gidelim mi? Eve mi gidelim?
Biraz dolaşalım mı?
Dolaşalım mı gidelim mi? Akşam dolaşalım istersen.
Tamam.
Sıcakta dolaşmayalım ha?
Tamam. Hı hı.
Bir şey istiyor musun aşağıya?
Yok istemiyorum.
Şurada.
Tamam olur oradan bir şey.
Ay, cici kapıcı. <laughs> Gene gitti.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Korona var, adam yanında balık satıyor.
Annem o işte aslında korkuyorsun oraya gidiyor ama fazla şey oyalanma. Kapatalım gene de.
Aslında var yani fazla girmedim balıkların oraya, korkuyorum kızım dokunma oraya girmeye.
Burada var mı ki öyle?
Adam maskesiz bir de.
Ay, börek var evde. Senin istediğin bir şey var mı? Yok.
Var mı? Poğaça
Şartlı şey. Patatesli poğaça var mı?
var mı? Tamam.
Bir mi iki mi?
İki tane olsun.
İki tane. Ne kadar?
Allah'ım ne yapıyor? Bakın arkadaşlar cikletlere. Şöyle size göstereyim bakın. Yakında bunlara da başlayacağım. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar ciklet balığı. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu balıktan bulaştı bu koronavirüs. Balık pazarından mı ne bulaşmış? Adamlar hala balık satıyor yakalda ya. Size gösterebildim mi biraz bilmiyorum bakın. Ciklet. Şu sarı prenses var. Bu vatoza bakın arkadaşlar. Kocaman. Bakın şuna. Sarı prenses gene. Beyaz prensesdi bu galiba. Ha, arkadaşlar bakın. Bakın burada da mavi prenses var. Sarı prenses. Gene vatozumuz var. Neyse gidelim buradan. Arkadaşlar gidelim.
Gidelim mi bakacağım mı?
Ne?
Bakacağım mı da?
Bakayım ya. Balıklara bakayım ya. Biraz arkadaşlara çekmiş olayım. Bakın arkadaşlar. Mavi burada. İşte bakın iki tane vatoz var. Bir tanesi dişi olmalı, erkekler de var aralarında.
Ya size göstermek için şunu çekeyim. Tamam neyse gidelim. Kız bir şey söyleyeyim mi anne?
Hadi anne.
Hani benim aldığım koliler vardı ya büyük büyük.
Ha.
Onların küçüklerini gördüm orada. Şu küçük şu kadar santim oluyor. Aynı şey gibi ne o?
Efe.
Plankton gibi ha?
Efe şanslısın Efe.
Nasıl yani?
Hadi bir poğaça.
Ha doğru. Değil mi? Bulduk.
Bulduk anne. Yavrum, yavrum, yavrum.
Bir şey söyleyeyim mi anne?
Söyleme.
Kötücü. Şimdi anne ben Pet Shop'tan içeri girdim ya. Pet Shop'ta sadece yakalda muhabbet kuşu sesi var. Onun dışında ses yok. Elemanlar gitmiş, adam iş yapıyor.
Tek başına kalmış.
<laughs>
Belki yasak artık çalıştırmıyordur kimse.
Yani adam sadece balıkları satıyor. Balıklar çeşit yakalda. Bir de şeyler var işte. Senin gördüğün var ya, neydi onlar? Bu arada Pegasus'ları atmış adamlar.
Ya.
Pegasus yok, sadece Silver Shark var. Akvaryum, Pegasus akvaryumunda.
Hayvan kurtuldu ya, sen ona bak.
Hı hı.
Senin şey.
Hangisi?
Kaplumbağa.
Hı hı. Nasıl kurtuldu?
Hayvan kurtuldu diyorum. Ölecek diyor.
Yani değil mi? Şimdi
Şokta bir şey istemiyorsun değil mi?
neden?
Şokta.
Yok direkt gidelim ya. Direkt eve gidelim videoyu da.
Poğaçayı neyle yiyeceksin?
Yerim ya işte videodan sonra yerim.
Onu demiyorum. İçecek bir şey yok evde.
Ha, içecek. Ha.
Gel.
Gel şuraya. Hı?
Görmesin. Şuradan geçerken alırız.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu durduruyorum. Eve gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar eve geldik. Şimdi asansörle bir daha çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar Ventro videosu o benim yeni introm. Her videomda kullanacağım. Normalde bu benim artık yeni intro. Zaten arkadaşlar kanalımın ismi o olacak, Tiger Air diye. Kanalımın ismi belki öyle olacak. Ondan da hani ondan da Tiger Air yazıyor introda. Çünkü kanalımın ismi yakında değişecek. Eylül'de mi değiştireceğim. Eylül'ün 31'inde herhalde kanalın ismi Tiger Ear olacak. Bu arada fıstık sana da kıyak yaptım. Bak sana yem aldım. Şimdi bu arada yeni intro bakın şu. Tiger Ear zaten başta gösterdim. Şimdi kaplumbağa yapacağız.
Ay.
Arkadaşlar şimdi ben getireyim eşyalarını bir dakika.
Yoruldum be.
Arkadaşlar şimdi kaplumbağamı koymuştum. Kaba da geri koyacağız. Şimdi onu yerine koyalım. Şimdilik. Şimdi evini temizleyeceğiz. Kuşunu da temizleyeceğiz.
Götürelim. Bu arada yıkandım arkadaşlar. Saatler olsun oluyorum.
Aldın mı kaplumbağanı?
Aldım içinden. Şurada bir.
Getir koyayım ben.
Dedim mi?
Ben koyayım, sen gidersin.
Tamam. Her yerini yaysan anne şöyle bir. O kadar mı aldık ama? Her yerini yayacak şekilde ama. Kız renkli taş güzel oluyor. Ben seviyorum içini. Oo, tam yayacak gibi almışız. Bir buçuk kilo alsak anne bunu kabı sığmayacak. Dikkat et ama. Bazı taşlar içine kaçıyor. Musluğun şeyini. Şu kırmızıyı mı kurtaralım? Bunu kurtaralım. Kurtarırım hemen. Onu da kurtar. Tamam. Evet. İçine su doldurmuyor muyuz? Dolduralım. Doldurmadan olmaz içine su.
Doldurduk koy.
Ha, gel. Orada koyalım. İçme su. Sen bana bardak vereceksin ya. Onunla beraber koyarım. Ha bizim şişemle beraber koy. Ha?
Ne kadar su istiyor?
Ya fazla koyalım ona ya.
Çok koyma ya.
Neden? Kız şeye benzedi. Sanki balık almışız da onun evine yapıyormuş gibi.
Yanına koyma ama orada dursun.
Yok.
Yeter mi?
Biraz daha
Getir bakalım kaplumbağanı koy içine, sevinecek mi?
Bakalım. Kızım orada daha sevinir anne o. Orada en azından yüzecek yer var. Şimdi arkadaşlar kaplumbağayı alıyoruz. Yeni yerine koyacağız. Temiz yerine bakalım. Beğenecek mi? Kaplumbağa yeni yerine giriyorsun hadi.
At bakalım içine nasıl oldu?
Hop attım.
Yeter mi? Su.
İyi. Suyu bak. Aa bak kız nasıl yüzüyor gördün mü?
Ne kadar yeter mi su? Arada kafasını çıkarıyor ya.
Biraz daha doldur. Taş koyacağım zaten içine. Tamam yeter. Taşları şöyle yapalım. Taşlarını yıkayalım şimdi onun da.
Getir.
Yuh.
Getirebilecek misin?
Sen getir.
Onu koyalım bir yere de.
Tamam.
O kabı.
O şeyi de alalım mı anne, o palmiye ağacını? O kabı bir yere koy da lazım olur kız belki. Değil mi?
Taşların hepsini mi istiyor?
Anlamadım.
Taşların hepsini mi?
Hepsini. Ha.
Al. Şunları koyma bence. Bunlar şey pis yapıyor suyu.
Neden?
Bak bunlar iyi de bunlar pisletiyor Efe.
Hı.
Yeter mi iki tane?
Büyükleri koymayalım mı? Koymayalım değil mi? Onlar daha çok pislik yapıyor.
Ağacı ne yapacaksın ki? Ağacı koyacak yer yok ki.
Şuraya koy. Bak.
Oldu mu?
Oldu. <laughs>
Güya sen yaptın. Nereye koyacaksın o?
Eski yerine gene. Ya da güneşe koyalım ya. Güneşe koy, götür güneşe de.
Aç balkonu.
Açıyorum.
Hayvan dedi oh. Karnım da doydu, ne oldu lan bana dedi.
Ay, yeni değiştirdik ya, şimdi sevindi o, biliyor musun? Hı. Dur ona. Arkadaşlar ona yem de atalım şöyle. Bakın yeni yeri onun. Ona yem de atalım. Şöyle attım birkaç tane yem. Şöyle yanına da tamam. Bakın. Şimdi yemlerini yemesini bekliyorum. Yemlerini. Bunları ben şimdi